Merhabalar. Konumuz gene futbol ve futbol e, fitne bol kısmını anlatacağım. Türkiye'de futbol oynanıyor ama daha çok fitne bol üretiliyor. Nerede üretiliyor? Sosyal medyada, hakemler hakkında, çıkma topçular hakkında. Şimdi çıkma topçu ne diyeceksiniz? Birazdan o konuya gireceğim. Ee, bunlar hakkında bol bol fitne üretiliyor. Yani bu işte Galatasaray'da oynadı, Galatasaray'a gol atmadı. İşte şu Fener'de oynadı, kalecisi şöyle içeri aldı topu, bilmem ne oldu, şu oldu, bu oldu. Ben kendi camiam adına bir araştırma yaptım. Ee, Galatasaraylı topçular hangi takımlarda Galatasaray'da oynamış bir zamanlar, çıkma dediğim o yani, Galatasaray'dan çıkma, gelmiş gitmiş. Ee, kaç tane topçu var Süper Lig'de? Ee, ve bunların performansları Galatasaray maçlarında nasıl olmuş ya da olamamış, diğer maçlarda ne olmuş ya da olamamış. Ee, bunları anlatmaya çalışacağım. Ee, arkadaşlar e, Süper Lig'de e, on iki takımda ilk yarı on sekiz, ikinci yarı yirmi e, topçu var ki Galatasaray'dan çıkma bunlar. Bu takımların arasında kimler var söyleyeyim mi? Fenerbahçe ve Beşiktaş da var. İsterseniz oyuncuları tek tek sayabilirim. Örneğin Konyaspor'da e, Cicaldau Enzonzi geçmiş yıllarda oynamış. Ankaragücü'nde e, Tolga Ciğerci, e, Olimpiu Morusan, değil mi? Ondan sonra şey Kazımcan Karataş yeni gitti. Ondan sonra Garry Rodrigues, değil mi? Bunlar var. Karagümrük'te Feghouli, e, şimdi Emre Mor bize de gitti, Fener'e de gitti, Fener'de de oynadı. Samsunspor'da Emre Kılıç, Taylan, Okan Kocuk. E, Kayserispor'da Lionel Carole, e, Fenerbahçe'de Serdar Aziz, ilk yarıda Emre Mor. E, Kasımpaşa'da Aytaç Kara, Oğulcan Çağlayan gelip gittiler bunlar. Pendikspor'da Erencan e, yardımcı, Ndiaye. E, Başakşehir'de e, Dubois, e, Gaziantep'te yok, Trabzon'da yok, Beşiktaş'ta Gedson Fernandes, Milot Rashica, Antalyaspor'da yok. E, Alanyaspor'da genç takımdan geçen altyapısına yetişmiş Efecan Karaca var. Onu sayıp saymamakta kararsız kaldım gerçi. Adana Demir ilk yarıda, Belhanda Ndiaye ikinci yarıda yok. Geçtiğimiz yıllarda daha çoktu. İstanbulspor'da yok. Sivasspor'da yok. Yani bunların arasında altyapıdan geçmiş Galatasaray A takımını görmemiş oyuncular olabilir. Onları kapsam dışı bıraktım. Gelip gidenler, dışarıdan transfer olarak da gelip gidenler olabilir. Özetlemem gerekirse on iki takımda, tekrar ediyorum, İlk yarıda on sekiz, ikinci yarıda yirmi tane Galatasaray'dan gelmiş geçmiş oyuncu oynamış. Bunların bir kısmı da yurt dışına gitmiş. Yani mesela Henry Onyekuru geçtiğimiz yıllarda Adana Demirspor'da oynamış. Şimdi Galatasaray'a gelen topçuların Galatasaray'daki havaya adapte olmaları daha kolay oluyor. Da Galatasaray'ı unutmaları daha zor oluyor. Bu doğru, gerçek. Ama Galatasaray'lı bir oyuncunun E, kulübe girdiği zaman ilk okuduğu şey sizi buraya getiren e, şeyinizdir, e, e, performansınızdır ama burada tutacak olan karakterinizdir sözü. Yani karakteri zayıf olan topçuyu değil, performansından dolayı gönderiliyor ama orada bir karakter eğitimi alıyor. Eğitimi Galatasaray çünkü aynı zamanda bir ilim irfan camiası. Yani sıradan bir e, üniversitesi yok Galatasaray'ın. Sıradan bir lisesi yok. beş yüz yıllık eğitim geçmişi var. Yani insanlara dürüst olmayı, düsturunu, ekmek yediği yere ihanet etmeyi, ihanet etmemeyi her şeyden önce öğretiyorlar. Galatasaray böyle bir camia. Yani Galatasaraylıların e, yani dürüst ve namuslu ins- insanlar olduğu çoğunluğunun tartışma götürmez. Aralarında tabii ki çürük elmalar olabilir ama böyle topyekün bir e, karalama kampanyası çok ilginç yani. Yani bir grup, bir sanayi grubu resmen Galatasaray'ı karşısına almış. Şimdi Galatasaraylılar da Koç grubunu karşısına alacak. Bak çok ileri gidiyorsunuz. Yani böyle olmaz ki. Nedir yani bu bu kadar düşmanca tutumlar, tribünlerde organize etmeler, kulüp başkanlarını kendine köle yapıp orada burada konuşturmalar. Yok gönlü şöyleymiş, yok bilmem neymiş Samsunspor'un başkanı gibi. Arkadaşlar her kulüpten çıkma topçu başka to- kulüplerde oynuyor. O zaman niye Galatasaray'dan Serdar Aziz'i aldın? Niye Galatasaray'da oynamış Garry Rodrigues'i oynattın geçmiş yıllarda? Hı? Bunun hiç cevabını veren var mı? Bir Fenerbahçeli versin cevabını bakayım. Niye aldınız bu adamları? Sizde hiçbir şey yaptılar mı? Yapamadılar değil mi? Tolga Ciğerci. O da Galatasaray'dan çıkma. Ya işiniz gücünüz Galatasaray'ın peşinden gitmek. Sonra da Galatasaray'a karalama yapmak. Ayıptır be. Ayıptır. Biz Fenerbahçe'den çıkma topçu uzun zamandır almıyoruz. Almayız çünkü orada hani orası mektebi hırpani. Açık söyleyeyim. Galatasaray mektebi sultani, Fenerbahçe mektebi hırpani. Çünkü fitneden başka bir şey üretmiyorsunuz ya. İşiniz gücünüz çirkeflik. İnsanlara çamur atmak. Böyle bir şey olur mu ya? Adam ekmek yiyor. Ekmek yediği kulübe niye ihanet etsin? Yani o, o maçta atacağı golle kaç para prim alacak? Çok mu meraklısınız size ihanet eden futbolcuları saymaya? He? Çok mu meraklısınız? Ben söyleyeyim mi bir tanesini? Bize hayatının kıyağını yaptı o adam. Ve tuttunuz o adamı geri getirdiniz. Ama ben o adam için Galatasaraylıdır falan diyemem yani. Öyle bir iddiam yok. Ama futbol bu işte. Bakın kaderin cilvesine bakın. Geç, e, geçtiğimiz yıl iki bin yirmi iki yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun ilk yarıdaki Fenerbahçe maçı. Icardi'ye ilk derbi golünü attıran kim biliyor musun? O asisti yapan kim? Kim o asisti yapan? Söylesenize bana. Hı?
Ben söyleyeyim size, cevabını bilmezsiniz. Unutmuşsunuzdur çünkü kuş hafızalı olduğunuz için balıktan daha beter bir şey bu. Serdar Aziz değil, Serdar Dursun. Değil mi? Öz be öz Fenerbahçeli. Galatasaray'dan çıkma değil. Galatasaray'da hayatında gelmemiş. Icardi'nin ayağına verdi topu. Icardi de geçti çalımı. Bastı kalenizin tavanına. Astı topu orada. Dut yemiş kanarya gibi böyle kaldınız tribünde, değil mi? Niye Serdar Dursun'u gönderdiniz? Sonra geri aldınız. Serdar Dursun gittiği yerde ne yaptı onu biliyor musunuz? Ha, onu biliyor musunuz? Bu sene yani iki bin yirmi üç e, ilk, ilk yarı sezonu iki bin yirmi üçün iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Fatih Karagümrük maçı. Maç iki bir öndeyiz. Ben hop oturup hop kalkıyorum. Afakanlar basıyor. Herifler bir aşırma vuruş yaptık. Top bizim kaleye giriyor. Aa, bir baktım bir melek yetişti. Melek. Benim için melek. Sizin için şeytan. Ama aslında işini yapmaya çalışan namuslu bir emekçi o arkadaş. Gene Serdar Dursun. Değil mi? Ne yaptı? Offside'daki olduğunu unuttu. Topa dokundu. Top kaleye girdi. Tavana çakıldı ama nafile gol oldu. Nafile. Gol offside. O golü dokunmasa o topa, o top bizim kalemizin ta içine girecek. Ne oldu? O Serdar Dursun'a muhtaç kaldınız. Geri aldınız şimdi. Değil mi? Adama bir şey de diyemiyorsunuz. Diyebiliyor musunuz? Desenize erkekseniz. Adam namusuyla işini yapmaya çalışıyor. Şaşkınlık bir suç değildir. Offside'de olduğunu fark edememiş adam. Şaşkınlık yapmış. Kazımcan Karataş olayı. Ya bu adam Galatasaray'da yani Okan Buruk'un büyük hatasıyla Bayern Münih maçında oynatıldı. O maçta neler yaptı? Yerlerde süründü. E, iki tane net e, pozisyonda penaltıya benzer girişimde bulundu. Hakem vermedi. O da bizim lehimize bir hakem hatası. Antalya Spor bir oyuncusu vardı. Yehezkel diye Yahudi. Sonra Filistin'le ilgili bir şeyler yazdığı için e, enterne edildi. Sonra da sınır dışı edildi. Gitti adam. Onu düşürdü. Yani bence o pozisyon penaltıydı. Verse de bir şey değişmezdi zaten. Biz o maçı gene alırız yani. Bize çok öyle beleş penaltı verildi aleyhimize. Doğrusunu versinler. Ben yanlış işi savunacak kadar karaktersiz bir insan değilim. Ben fanatiyim ama vicdanlı fanatiyim. İnsanların ekmekleriyle oynamayın. Onurlarıyla, şerefleriyle oynamayın. Bakın ben şimdi Fenerbahçe'de de oynayan on yedi tane topçu var. Çıkma onlarda. Geziyorlar ligde. O, o, o takım senin, bu takım benim. Demek ki siz öyle bir girişimde mi bulunuyorsunuz? Sizden çıkma bir kaleci vardı. Son ne maçıydı o? Ee, Ertuğrul ismi benim adaşım. Tamam mı? Adam hayatının maçını oynadı şeyde. Fenerbahçe stadında maç. Alanya'nın kalecisi miydi? Maç iki iki berabere biten maçta. Tribünlerde ne anası kaldı ne avradı kaldı. Edilmedi küfür. Ne istiyorsunuz? Bedavadan yatsın mı adam size? Adam kendini ispatlamaya çalışıyor. Adam ekmeğine tutunmaya çalışıyor ya.
Kazımcan Karataş da tutunmaya çalışıyor. Ama o da adamın çapı o kadar. Orada hesap soracağınız adam kim biliyor musunuz? Emre Belözoğlu. Niye oranın asıl adamı kadro dışı bırakıldı da o gelir gelmez o acemi çaylak, yani ben onun hayatında bir maç oynadığını gördüm. O da Fenerbahçe'yi ezdi yani. Galatasaray o maçta. Seyrantepe'de hani şu bardan pavyondan kalkıp gelen topçular var ya. Hani Zaniolo'nun coşup sizin savunmanızı yerle bir, bir ettiği maç. O maçta Kazımcan Karataş sizin o çok değerli junior'unuzu, yani çok değerli Real Madrid'de iyi sattınız. on beşe mi yirmiye mi neyse. Arda Güler sildi attı sahada. Ben o gün söyledim, bak bu Arda Güler gelişemez dedim. Bunda problem var. Gitti Real Madrid'de sakatlık üstüne sakatlık yaşıyor. O zaman da böyle cahil cühela yorumcular vardı. Jorge Jesus'a giydiriyorlar. İşte Arda'yı oynatmıyorsun, Arda'yı. Demek ki Arda'yı o performans oynatmaya kalksa daha orada bitecek Arda'nın işi. Bak Real Madrid'deki ne antrenman topçusunu kaldırabiliyor, iş antrenman top temposunu kaldırabiliyor, ne maç maça sokulabiliyor. Görüyor musunuz? Ama tabii sizin işiniz gücünüz fitne öğretmek. Galatasaray'a çirkef atmak, çamur atmak. Yani Galatasaray'da ne zarar gördünüz siz ya? Galatasaray'la rekabet edeceksiniz, saha içinde dürüstçe edin. Nedir bu sosyal medyada orada burada yazmak, imalı konuşmalar, bilmem, ima ediyorsanız gidin Emre Belözoğlu'na hesap sorun. O adam oynatılır mıydı diye. Orada ben olsam oynatmam o adamı ya. Ya Berkan'ı oynattı Okan Buruk son beş altı maçta. Mucitlik yaptı yani. Kazımcan Karataş'tan bek olmayacağını anladığı için. O adamdan belki ileride bir şey olur. O maçta gene kesildi. Galatasaray maçında da kesildi. Yani nefesi kesiliyor adamın tuhaf bir şekilde. Biraz koştu mu düşüyor oyunda. Yani heyecan, ben onun fiziksel bir problem olduğunu düşünmüyorum. Baskı altında oynayamıyor. Galatasaray taraftarı da kötü oynadığı için herhalde biraz tepki gösteriyor tribünlerden. Yani homurtusundan anlıyor. Direkt o çocuğu hedef alarak tezahürat yapılmıyor. Ama o homurtuların etkisinde kalıyor. Tahmin ediyorum son e, Ankaragücü Galatasaray maçında da öyle bir depresyona girdi çocuk saha içi. Şoka girdi ve çok üzülüyorum ya. Yazık, günah ya. Bu insanlar ekmek parası kazanıyor. Bir iki büyük takımda tutunabilse, e, kendini kanıtlasa, tekrar büyük takıma dönse onun hesabını yapıyor. Yok Galatasaray'dan gitmiş de bilmem ne olmuş da. Ya siz ne çirkef insansınız ya. Herkesi kendiniz gibi mi sanıyorsunuz ya? Demek ki siz topçu olsanız, futbolcu olsanız öyle maç satacaksınız. Ben Fenerliyim, oynamam. E ekmeğini nasıl kazanacaksın? Üstünü çizerler adamın. Kazım Can, e, Kazımcan Karataş'ın da büyük bir olasılıkla üstü çizildi. İnşallah toparlar kendini. Bakın bizden şey gitti. E, e, neydi o? Bayern Münih'e Sacha Boey. Büyük paraya gitti.
Önce sol bek oynattı o manyak mahkeme duvarı suratlı bir şey var. Tuchel. Yani sağ beki sol bek oynattı. Adapte olamadı. Sonra zannediyorum antrenman temposunun farklılığından sakatlandı. Şimdi bir ay yok. Sağ bek de oynayamıyor artık. Bayern Münih'e üzülmedim ama Sacha Boey'e üzüldüm. Çok iyi insandı. Düzgün bir insandı. Ekmeğinin hakkını veren bir insandı. Yani emeğiyle tırmandı. Bu noktalara geldi. Galatasaray'a dünya para kazandırdı. Git, gitti. Ama bizde iş güç bırakılıyor. Galatasaraylı topçu kıyak yaptı, bilmem ne yaptı. Ulan Galatasaray maçlarını Avrupa'da seyrediyorsunuz. Yani o tempoya çıktığı zaman Türkiye'de ezemeyeceği takım yok. Sizi de ezecek yani. Fenerbahçe'yi de ezecek, merak etmeyin. Bir ihtimal ben Beşiktaş'ın bugün maçını seyrettim. İlk yarı tutuktu, ikinci yarı biraz şey yaptı. Beşiktaş bizle berabere kalabilir veya yenebilir. O maç için iddialı değilim çünkü Beşiktaş'a karşı bu sefer bizde bir kompleks oluştu. Öyle söyleyeyim. E Beşiktaş sahasında yenemiyoruz. Ne kadar dökülürse dökülsün o takım. Yani onları yenemiyoruz. E çünkü araya da girecek bir maç yoğunluğu var. E bir maçta fire verebiliriz biz. Ona bir şey demiyorum ben. Ama oraya şey yazmışlar Beşiktaş tribününde, Rahmi Baba. Ne demek Rahmi Baba? Beşiktaş'ın sponsoru. Kimin babası Rahmi? Ali Koç'un değil mi? Bir sanayi grubu, iki büyük kulübün sponsoru. Diğer küçüklerin de reklam vereni. Ben size söyleyeyim yani. Onun için Galatasaraylı'nı herkes atıp tutuyor. Onun için Galatasaraylı topçuları herkes dar ağacına çekiyor, şey yapıyor. Galatasaray'a karşı düşmanlık yetmedi. Hakemlere karşı düşmanlık yetmedi. Ekmeğini yiyen e, gariban topçulardan hıncınızı almaya çalışıyorsunuz. Ya kardeşim doğru kadro kurun. Doğru, yani doğru sonuç alın. Size kim dedi Lincoln Henrique'yi gönderin diye? Bak Fred'in boşluğunu dolduramıyorsun işte. Yok onun yerine oynayacak. Krunic değil o. Krunic kurutur sizi. Kurutur. Pozisyona bile giremezsiniz. Bak ne oldu maç. Zar zor bir gol iki gol atıyorsunuz. Nerede o beşlik maçlar? Bitti tabii o sefalar. Şimdi Kasımpaşa'ya sekiz tane atarsınız. Bu hafta maçınız var değil mi? Değil mi? Güzel anla yani bir şey değil. Şimdi orada ben orada konuşmak istemiyorum. Ama Kasımpaşa'nın Galatasaray maçlarında nasıl motive olduğunu, Fener maçlarında nasıl motive olduğunu biliyorum. Şimdi ben bunu söylersem ben de fitne öğretmiş olurum. Ama demek ki e, maçın gelişimi öyle ge- gerektiriyor. Kasımpaşa bize karşı coşuyor. Nasıl bir hikmetse öyle öyle oluyor yani. Ama kimseyi suçlayamam ben bu konuda. Allah'tan korkarım. Allah'tan korkarım. Ama siz Allah'tan da korkmuyorsunuz. İşte saydım. Bu kadar topçu var. on yedi on sekiz tane de Fenerli topçu var. Sağda solda oynayan. Onlar niye konuşulmuyor? Hı? Ben o Rize maçında o çocuğun yediği gol için de hiçbir kelime etmedim.
Neden? Şaibeli gol yedi diyen falan öyle Galatasaraylılık da olmaz. Galatasaray düsturu kimsenin ekmeğiyle şey. Hava yağışlı, top ani sert bir şut geldi. Yani top kaydı adamın elinden. Yani yanlış yaptı yere. Onu yapacak bir insan değil onlar. Yani ekmek yiyor ya o, o camiadan. Orada da bir takım olaylar olmuş Rize'de. İnsanları geriyorsunuz, çamur atıyorsunuz. Herkes birbirine o çamur savaşına giriyor. Ben girmek istemiyorum ya. Kasımpaşa şöyle oynadı. Yok Pendik böyle oynadı. Yok Kayseri şöyle oynadı. Bunlar yanlış şeyler. Ama şunu söylüyorum bak. İki büyük spon- kulübün sponsoru resmen Koç grubu. Yani değil mi? Bu, bu bile bir tuhaflık değil mi? Onun dışında yaklaşık on on iki kulübün de reklam verenidir. Ana reklam verenidir. Yayıncı kuruluşların ana reklam verenidir. Türkiye'nin sanayisinin yüzde onuna on beşine sahip. Ben bunu kaç kere söyledim, dile getirdim. Yani ligde bir tuhaflık var yani. Yani şimdi hakemler penaltı veriyorlar. Şey maçında işte Ankara Gücü maçında. Sonra bir, bir şeyler söyleniyor. Orada faul vardı. Niye vermedin? Şuydu buydu. Ya var faul de atak fazı kesildi diyorlar hakem hocaları. Yani top rakibe geçiyor. Faulü alan, alması gereken rakibe geçtiği için hakem o an avantaja bırakıyor. Avantaja kullanacak rakip de tutuyor. Kerem Aktürkoğlu'na veriyor top. O da alıyor, sürüyor, götürüyor. Mertens arkadan geliyor. Kazımcan Karataş garibim. Yani onun penaltı özürlü, yaptırma özürlü olduğunu biliyoruz. Mertens'i uçuruyor. Mertens de bu konularda biliyorsunuz United maçından şeydi. Şer biliyor yani bu konuyu. Bırakıyor kendini, darbeyi bekliyor. Darbeyi de gösteriyor herif. Lak diye giriyor, çift alıyor. Penaltı. Onu veriyor diye gidiyor. Yani madem ki penaltı çaldım diyor, ben bir de Galatasaray'ın golünü çalayım diyor. Ya ilk yarıda gene Mertens ceza sahası içinde böyle itiliyor. Oyuna devam. Tamam oyuna devam. Öyle itilmeyle uçulmaz falan öyle yorumlar yapılıyor televizyonlarda. E şey rakip ceza sahasında yeni transferi Galatasaray'ın Kön giriyor. Dönerek adamı geçecek. Adam önüne geçiyor. Böyle bırakıyor kendini. Beline hafif dokunmuş ya. Vay orada faul var. O zaman penaltıyı da çal aynı mantıkla. Niye çalmıyorsun? Amaç o değil ki. Amaç bize karşı her türlü çifte standardı uygulamak. Her türlü ama. Yani bunu Beşiktaş maçında da yapacaklar. Bak söylüyorum şimdi de. Galatasaray'dan oyuncu da atacaklar. Galatasaray'ın golünü de iptal edecekler. Bir sene Fenerbahçe maçında Galatasaray'ın Cagney'in attığı golü, buz gibi golü iptal ettiler. Bizi orada kendi sahamızda Fener'e yendirdiler. Ya bunlar kaç senedir bu pislikleri yapıyorlar. Şimdi üste çıkmaya çalışıyorlar bir de. Ya biz hakemleri de yeneriz. Sizi de yeneriz. Geçmişte olduğu gibi.
Yazık ya. Yani sabrımı taşıdılar. Bu nasıl bir şey ya? Ya insanların ekmeğini oynuyorlar, iftira atıyorlar, çamur atıyorlar, çirkeflik yapıyorlar. Yazıklar olsun ya. Koskoca bir camia bütün ufak tefek şeylerle uğraşıyor ya. Ne hale gelmiş adam yani. Bunda tabii patronun çıldırmasının etkisi de var. Patron çıldırmış yani. Her düğmeye basıyor dedikleri gibi. Ama tabii bu, bu, bu sadece onlarla sınırlı değil. Sos, sosyal medyada Galatasaray'da daha güçlü ve Galatasaray'ın kulvar avantajı var. Galatasaray'ın abonesi, üyesi, şuyu buyu. Fener'i en az ikiye katlar. Dünya çapında Galatasaray sosyal medyada. Ezer geçer. Fener onun yolundan gitmeye çalışıyor ama yanlış yollara sapıyor. Yapacaksa dürüstçe yapsın. Saldıracaksa açıktan o, o top o orada oynamıştı, bilmem maçı sattı, şuydu buydu. Bu çamuru atmasın. Yazık günahtır ya. Yazık günahtır yani. Kimse de bu ülkede e, soruşturma geçirmedi şike sebebiyle. Değil mi? Bir tek Fenerbahçe geçirdi. Sonra da nasıl e, affedildiğini affedildi diyorum. Çünkü deliller geçersiz sayıldı. Herkes biliyor. Değil mi? Şimdi burada tekrar tekrar söylemeyeyim. Aynı şeyleri papağan gibi tekrarlamak istemiyorum. Neyse, iyi geceler.